Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda jeolojik zamanlar ve Anadolu'nun jeolojik oluşumu, jeolojik zamandaki şekillenmesini işleyeceğiz. Hemen konumuza başlayalım. Jeolojik zamanlar içerisinde bakalım dünyada meydana gelen olaylar ve Anadolu'da meydana gelen olaylar nelerdir? Burada dikkat etmeniz gereken aslında bazı önemli yerler var. Birinci jeolojik zamanda meydana gelen birkaç olay var. Özellikle çok önemli olan. İkinci jeolojik zamanda yine aynı. üç ve dört özellikle çok ama çok önemli. üç ve dördün çok önemli olmasının temel sebebi şudur. Anadolu'da meydana gelen faaliyetler çok yoğun olduğu için özellikle bu iki dönem bizim için çok önemli. Başlayalım konumuza. Jeolojik zamanların burada bir tablosunu verdik. Bir en altta Prekambriyen var. İlkel dönem denilen Prekambriyen. Şurada var, alttan üste doğru Prekambriyen. Sonra Paleozoik dediğimiz birinci jeolojik zaman. Sonra Mezozoik, sonra Senozoik. Bakın burada önemli olan kaynakların çoğu Senozoik değil de şunu Tersiyer ve Kuaterner diye alır. Birinci jeolojik zaman ilkel dönem herhangi şey değil. Birinci jeolojik zaman olarak alınmıyor. Bakın ilkel dönem deniliyor buna. Prekambriyen. Sonra birinci jeolojik zaman burası. İkinci jeolojik zaman. Sonra üçüncü jeolojik zaman tersiyerdir. Dördüncü jeolojik zaman ise kuaternerdir. Dördüncü jeolojik zaman kuaterner olarak geçiyor. Ancak kuaterner ve tersiyerin üst başlığı, ana başlığı Senozoik'tir. Sizin bilmeniz gereken aslında kuaterner ve tersiyerdir. Burayı geçelim. Şimdi gelelim birinci jeolojik zamanda meydana gelen olaylar nelerdir? Ya şey ilkel dönemde meydana gelen olaylar nelerdir? Prekambriyen'de dünyanın tamamı ilk dünya oluştuğunda böyle bildiğiniz böyle her yeri böyle fokur fokur kaynayan bir ateş topu. Herhangi bir kabuğu yok. Bir böyle sertleşen bir kabuk yok. Tamamı kaynıyor bu şekilde. Sonradan atmosferi oluşmaya başlıyor. Atmosfer oluşunca hava soğumaya başlıyor. Hava soğuyunca üstteki kabuk yavaş yavaş soğuyor. Kalınlaşmaya başlıyor. Ve onun üzerinde daha sonrasında diyorlar ki kabuk oluştu, sertleşti. Sonrasında çok uzun süreli bir yağış oluşmaya başladı. Ve o yağan yağmur yeryüzünün neredeyse hemen hemen tamamını kapladı. Sadece bazı kara kütleleri tek o suyun üstünde kaldı. Adacıklar şeklinde düşünün. Onlar da ilk kıta çekirdekleridir. Bakın atmosfer oluştu. Atmosfer oluştuktan sonra yağmur başladı. Artık her yer böyle su altında kalmaya başladı. Bazı alanlar tek böyle karaların suyun üstünde kaldı. Onlar da ilk kıta çekirdekleriydi. Kanada kalkanı, Arap platformu, Brezilya, Ankara, Afrika gibi bazı böyle kıta çekirdekleri vardı. Bu arada dünyanın en yaşlı karası, en yaşlı kayaçları Kanada'da yer alıyor. Onu da söyleyelim. Atmosfer oluştu. İlk kıta çekirdekleri oluştu. Sonra yavaş yavaş artık Böyle yaşanılabilecek bir hale geldi dünya diyor ki ve ilk tek hücreli ve aslında çok hücreli canlılar da bu dönemde meydana geldiler, oluştular. Bakteriler, arkler falan. Sonra Huron orojenezi, orojenez dediğimiz dağ oluşumudur. Huron kıvrımları, sıra dağları. O zaman Huron dağları meydana gelmiş oluyor. Huron dağları önemlidir. Bakın bunlar çıkma ihtimali yüksek olanlardır. Tek hücreli canlıların oluşması önemlidir yine. Yer kabuğunun en yaşlı kayaçları bu dönemde oluşmuş. Neredeydi dedik? O da Kanada'ydı. Atmosfer oluştu bir. Atmosfer özelliği önemli. İlk kıta çekirdekleri oluştu. İlk tek hücreli canlılar oluştu. Huron orojenezi meydana geldi. Sonra yer kabuğunun en yaşlı kayaçları oluştu. Bunlar Prekambriyen dediğimiz ilkel dönemin özellikleri. İkinci sırada birinci jeolojik zaman var. Sonra birinci jeolojik zamana geldiğimizde artık burada ise gençler Kaledonyen ve Hersinyen diye orojenezleri oluşuyor. Kaledonyen ve Hersinyen diye iki sıra dağı meydana geliyor. Bu sıra dağlarda da Ural dağları var. Şu anki Asya ile Avrupa'yı birbirinden ayıran sınır. Apalaşlar var Amerika'da. Orta Ren dağları Avrupa'da yine. İskandinav dağları var. İrlanda dağları var. Kap bölgesinin dağları var. Güney Afrika'da, Afrika'nın en güneyinde yer alıyorlar. Bunlar önemli sıra dağlarıdır. Birinci jeolojik zamanda oluşmuş. Soruda çıkar karşınıza. Hangisi birinci jeolojik zamanda oluşmuştur diye. Derler. Genelde işte e, Alp Himalaya kıvrım sistemi içerisinde olan dağlardan bir tanesi bunlar içerisinde sıkıştırılır. O da üçüncü jeolojik zamanda oluşmuştur. Kaledonyen ve Hersinyen kıvrımları oluşmuş. Bir de Hersinyen'de oluşan dağlar özellikle kömür bakımından çok zenginler. Pangea oluştu. Pangea'yı bir önceki videoda anlatmıştım. Pangea şuydu. Alfred Wegener diyordu ki bütün kıtalar ilk zamanda tek bir parçaydı diyordu. Tek bir parça. Ben de buna diyor Pangea diyoruz biz. Tek bir parça. Hepsinin birleşik olduğu. Demek ki birinci jeolojik zamanda daha kıtalar birbirinden ayrılmamış. Pangea oluştu. Taş kömürü yatakları soru olarak çıkma ihtimali çok yüksek. Çıkmış zaten. Özellikle denemelerde de sorularda, kitaplarda karşınıza sık sık çıkar. Hangisi birinci jeolojik zamanda oluşmuştur? Ya da ülkemizde aşağıdaki özelliklerden hangisi ülkemizde birinci jeolojik zamana ait arazinin olduğunu gösterir der. Taş kömürü, Zonguldak'ta taş kömürünün görülmesi, var olması. Taş kömürü yatakları birinci jeolojik zamanda oluştu. İlk kara bitkileri oluştu. Masif araziler, yaşlı arazi, bu da önemli bir özellik. Bakın yıldızlı olanlar özellikle çok önemli bunlar. Yaşlı arazilerin özelliği şudur. Masif arazi yaşlı demek birinci jeolojik zamanda masif araziler oldu. Buralarda deprem olma riski azdır. Yaşlanmış artık. Yani insan düşünün, yaşlı olan insanlar içerisinde artık çok fazla enerji kalmamıştır. Çok fazla hareketli değildir. Genç olanlar daha çok dinamiktir. Aynı burada da toprakta da yerin yapısında da aynı durum var. Genç yapıya sahip olan topraklar çok daha hareketlidir ama yaşlı olanlar hareketli değildir.
Türkiye'de de masif araziler var. Daday Devrekani bu Kara, e, Orta Karadeniz bölgesinde Kastamonu aşağısına. Menteşe Masifi Ege'de, Yıldız Dağları Masifi Marmara'da, Kırşehir Masifi, Bitlis Masifi, Anamur Masifi, Mardin Masifi. Özellikle Yıldız Dağları Masifi sorularda çok fazla çıkar bir. Sonra Anamur Masifi, Menteşe Masifi, bunlar önemli ama Yıldız Dağları çok sık çıkar karşınıza. Bir daha tekrar edelim. Kaledonyen ve Hersinyen dağları oluştu. Sıra dağları, orojenezleri oluştu. Ural Dağları oluştu bu iç, bunun içerisinde, bunların içerisinde yer alan sıra dağlar. Ural Dağları, Apalaşlar, Orta Ren Dağları, İskandinav Dağları, İrlanda Dağları, Kap Dağları var. Bunlar önemli, o zaman oluşmuş sıra dağlar, oluşmuş dağlar. Taş kömürü yatağını kesinlikle bakın, taş kömürünü kesinlikle ama kesinlikle unutmayın bir. Masif arazilerin varlığını kesinlikle unutmayın. Masif nedir ya da masif araziler oluşmuş diyor. Bu da birinci jeolojik zamanda oluşmuş olan arazilerdir. Yaşlı araziler. İkinci jeolojik zamana geldiğimizde bakın birinci jeolojik zamanda Pangea vardı. Tek bir karaydı, ayrılmamıştı. Ama ikinci jeolojik zamanda Pangea ortadan ikiye ayrılıyor, çatlıyor. Bir, bir parçası kuzeye, bir parçası güneye diyor, gidiyor. Bir önceki videoda anlatmıştık. Kuzeye gidene Lavrasya deniliyordu. Güneye gidene Gondwana deniliyordu. Şimdi bu ikisi ikinci jeolojik zamanda Pangea ikiye ayrıldı. Bak ikide ikiye ayrılmış. Bunun arasında şu iki kıtanın arasına okyanus suları o bölgede o bölgeye hareket ederek orayı dolduruyor ve yeryüzünün ilk denizi oluştu. Tetis Denizi. Pangea ikiye ayrıldı. Yeryüzünün ilk denizi oluştu. Tetis Denizi. Bu dönemin en önemli özelliklerinden bir tanesi dinozorların altın çağıdır. Dinozorlar bu dönemde ortaya çıkıyor ve her yere hükmediyorlar. İlk memeli, ilk çiçekli bitkiler, ilk kuşlar oluştu diyor. Şu ikisi özellikle çok ama çok önemlidir. Aslında birincisini de katabiliriz. Pangea ikiye ayrıldı. Tetis Denizi oluştu. Dinozorların altın çağı, ilk memeli, ilk, ilk çiçekli bitkiler, ilk kuşlar oluştu. Bu da bizim ikinci jeolojik zamanın özellikleriydi. Üçüncü jeolojik zaman dediğimiz dönem önemli. Çok ama çok önemli. üç ve dört özellikle çok önemli demiştim. Çünkü Anadolu'nun artık tarihi de özellikle bu dönemde başlıyor. Çünkü Anadolu yavaş yavaş yükselip artık Tetis Denizi'nin altından yükselmeye başlıyor. Bu dönemde oluşan olaylara baktığımızda bakın daha önceki şeylerde Huron orojenezi vardı. İlkel dönemde, sonra birinci jeolojik zamanda Kaledonyen ve Hersinyen kıvrımları vardı. ikide pek bahsetmiyoruz çünkü ikide özellikle Alp Himalaya'nın bir hazırlık dönemi var. Üçüncü jeolojik zamana baktığımızda Alp Himalaya dağları oluşuyor. Alp Himalaya dağları, biz de bu kuşağın içerisinde yer alıyoruz. bir. Kayalık ve Ant dağları oluşuyor. iki. Amerika'nın batısındaki dağlardır. Kuzey Amerika'dakiler Kayalık, Güney Amerika'dakiler Ant dağları.
İç Anadolu göl haline geliyor. Çünkü yükseliyor. Batısı yüksek. İşte kuzeyinde Kuzey Anadolu dağları ortaya çıkıyor. Güneyinde Toroslar. Doğu Anadolu yüksek. Yükselince ortası su içerisinde kalıyor. Bu da göl oluşuyor. Petrol, doğalgaz, bor, lignit, tuz yatakları oluşuyor. Bakın madenlere sadece birinci jeolojik zamanda bir bahsettik. Birinci jeolojik zamanda kömür, kömür vardı. Üçüncü jeolojik zamanda ise petrol, doğalgaz, bor, lignit, tuz. Soruda karşımıza sık sık çıkar. Türkiye'de özellikle bor ve lignit yataklarının bu kadar çok olmasının temel sebebi nedir diye üçüncü jeolojik zamana ait arazilerin çok olması bizde. Sorunun cevabı o. Niye bu kadar lignit ve bor var? Temel sebebi o. Atlas ve Hint okyanusları oluştu. Devrin sonunda Anadolu toptan yükselmiştir. Soruda çıkar karşınıza. Türkiye'de bu kadar ortalama yükseltisi fazla olmasının temel sebebi nedir? Bu kadar yüksekte olan platonun olmasının sebebi nedir diye Anadolu'nun bu devrin sonunda toptan yükselmiş olmasıdır. Alp Himalaya unutmuyoruz. Kayalık ve Ant dağları oluştu. İç Anadolu'daki göl haline geldi. Petrol, doğalgaz, bor, lignit yatakları oluştu. Atlas ve Hint okyanusları oluştu. Devrin sonunda Anadolu toptan yükseldi. Bakın Alp Himalaya dedik ama hani Alp Himalaya Türkiye bunun içerisinde. Toroslar bu dönemde yine oluşuyor. Toros dağları. Kuzey Anadolu dağları yine bu dönemde oluşuyor. Kuzey Anadolu dağları yine bu dönemde oluşmuştur. Türkiye'deki dağların hemen hemen zaten hepsi üçüncü jeolojik zamanda özellikle oluşmuş. Bazı volkanlar sadece dördüncü jeolojik zamanda oluşmuş ama genel olarak bizim dağlarımız üçüncü jeolojik zamanda oluşmuşlar. Toroslar, Kuzey Anadolu dağları bunlara örnek verilebilir. Son devre geldik Kuaterner. Kuaterner'de yine önemli olan devir. Kuater şimdiye kadar fark ettiyseniz hiç insanoğlundan bahsetmedik. Bu dönemde insanoğlu ortaya çıkıyor. Artık insanoğlunun tarihi bu dönemde başlıyor. Mamut devrin önemli hayvanıdır. Bakın bunlar insanların ortaya çıkması. Mamut önemli. Egeid karası yani Ege bölgesi aslında yok. Ege denizi yok. Akdeniz var. Ege bölgesi yok. Marmara bölgesi yine İstanbul, Çanakkale boğazları yok. Şöyle düşünün. Karadeniz bölgesi. Şu alanda herhangi bir şey yok. Akdeniz bölgesi ikisi birbirinden kopuk. Akdeniz tamam bir deniz ama Karadeniz o zamanlar göldür. Deniz değil, tatlı bir su gölü. Çünkü buradan çıkıp gelen bir nehir var. Gidegeni var yani göl, tatlı. Ancak daha sonra şu bölgede olan Egeid karası çöküyor. Egeid karası çökünce sular burayı dolduruyor. Bir Ege denizi oluştu. Egeid karası çöktü, Ege denizi oluştu. Sonra bu İstanbul Çanakkale Boğazı şu bölgede nehirin olduğu alan burası da çökünce bu sular buraya da gidiyor ve Karadeniz'le Akdeniz'in suları birleşiyor. İstanbul Çanakkale Boğazı da oluştu. Karadeniz artık göldü ama denizle birleşince artık burası bir deniz değil, bir göl değil, deniz oldu. Akdeniz'in bu tuzlu suları Karadeniz'e dalınca Karadeniz'deki tatlı su canlıların tamamı öldü ve toplu bir yok oluş oldu.
Karadeniz'de göl iken deniz haline geldi. Delta ovaları oluştu. Birikinti ovaları meydana gelmiş oldu. İnsanlar ortaya çıktı. Mamut devrin en önemli hayvanı. Egeit karası çöktü. Ege Denizi oluştu. Sonra İstanbul Çanakkale Boğazları oluştu. Karadeniz göl iken deniz haline geldi. Delta ovaları oluştu. Bu önemli, bunun önemli özellikleri vardı. Bir de bu devirde dört tane buzul çağı da yaşanıyor. Bunu da bilin, dört tane buzul çağı da yaşıyor. Günz, Mindel, Riss ve Würm diye dört tane buzul çağı da yaşanıyor. Videomuzun sonuna geldik. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.